İncelen saç telleri ve şakaklardan enseye doğru seyrelme. Bu belirtiler kadınlarda görülen erkek tipi saç dökülmesi rahatsızlığının en belirgin sebepleri arasında. Ancak geliştirilen yeni yöntemlerle bu rahatsızlık kısa sürede tedavi ediliyor.
Genetiği değiştirilmiş gıdalar, stres ve kalıtımsal sebepler. Günümüzde birçok hastalıkla ilişkilendirilen bu etkenler kadınlar için de bir risk unsuru. Erkek tipi saç dökülmesi olarak adlandırılan rahatsızlık bu tehditlerden biri.
Bu şakaklardan geriye doğru saçların azaldığını, genel olarak saçlarında bir seyrelme, incelme görüyoruz. Özellikle saç çaplarının incelmesi bu erkek tipi saç dökülmelerinde çok sık rastladığımız bir olay.
Hastalığa karşı yeni yeni kullanılmaya başlanan yeni bir yöntem kısa sürede netice veriyor.
Kişinin kanını alıp belli bir oranda çevirdikten sonra içine hücre canlandırıcı madde ekleyerek bunu yüz gençleştirme için veya saç dökülmesi için kullanıyoruz. Dolayısıyla bu verdiğimiz madde oradaki hücrelerin çoğalmasını, dokuların iyileşmesini sağlıyor.
Tedavi 1,5 ay arayla 3 seans halinde yapılıyor.
Hastaların kanı bu gördüğünüz küçük tüp içerisindeki DNA aktivatörü adlı bir sıvıyla karıştırılıyor. 15 dakika sonra işlem gerçekleştiriliyor ve tam 2,5 ay sonra da hastalar yeni saçlarını görmeye başlıyorlar.
Saç mağdurları durumdan memnun.
Daha çok şu köşelerimden küçük küçük kıllarım çıkmaya başladı.
Ağrılı bir tedavi mi peki?
Birazcık acıyor.